Merhaba. İşte böyle dut sirkeleme. Ama komik bir şey oldu. Dut sirkelerken dutun üstünden ekmek de düştü. Böyle bakın, ekmek de var. Ekmeğimizi duttan çıkardık.
Kuşlar çıkardı ekmeği, kuşlar.
Yansıyor oradan, çok görünmüyor ama şimdi nasıl göstereyim bilemedim. Böyle geçelim. Buradan da yansıyor. Neyse, ekmek düştü yukarıdan. Böyle bir kova dut. Burada da var. Bunlar pekmez olacak. İnşallah yapılırken de göstereceğim pekmezleri nasıl yapıldığını. Kolay olmuyor tabii ki ama böyle. Her tarafta dutlar var. Böyle bunda ne vitamini var bakayım. Güzel. Tatlı. Burada bir abi var. Böyle akşama kadar guluk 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 guluk. Kafa, beyin bırakmadı bizde. Evet böyle. Hep böyle. Abi sinirli. Abinin hatunları orada. Onun için sinirleniyor. Çok yaklaştığınız zaman. Böyle hep sinirli sinirli hareketler yapıyor. Tamam abi. Anladık. Bu abi hep böyle. Orada horoz abi de var. Horoz abi çok tehlikeli yalnız. Böyle çok kızıyor bazen. Orada o da haremini kurmuş oraya. Böyle bir durum. Neyse, sonra tekrar görüşürüz inşallah. Şimdilik kapatıyorum.